İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınmasının ardından eşi Dilek İmamoğlu sosyal medya hesabından dikkat çeken bir paylaşım yaptı. Videoda İmamoğlu, haksızlık karşısında hiç kimse susmamalı, bu milletin ferasetine güveniyor, adaletin tecelli edeceğine tüm kalbimle inanıyorum, Ekrem İmamoğlu millete emanettir notunu düştü.
Seçilmiş belediye başkanlarına, kamu çalışanlarına yapılan bu şafak baskınları tamamen sindirmeye, korkutmaya, itibarsızlaştırmaya yöneliktir. Milletin kendi iradesine yönelik bu hamlelere en iyi cevabı vereceğinden hiç şüphem yok. Ekrem İmamoğlu millete emanettir.
Öte yandan İmamoğlu'nun gözaltı kararının ardından Saraçhane'de on binlerce vatandaş bir araya geldi ve tek ses oldu. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, İstanbul Büyükşehir Belediye binasından yaptığı konuşmada mertçe bir mücadele için biz hazırız. yirmi üç Mart'ta Ekrem Başkan'a sahip çıkarak, sandıklara koşarak, partili partisiz herkesi Türkiye'nin baharına, demokrasi devrimine davet ediyorum ifadelerini kullandı.
Ekrem Başkan'a sahip çıkarak, sandıklara koşarak, ona oy vererek, dayanışma göstererek, partili partisiz herkesi Türkiye'nin baharına, demokrasi devrimine davet ediyorum.
Ekrem İmamoğlu'nun eşi Dilek İmamoğlu ise Saraçhane'de yaptığı konuşmada bugün gözaltında olan hukuk devletidir, demokrasidir, adalettir. Asla yılmayacağız, hep birlikte sesimiz gür çıkmalı, bu ülkenin Cumhurbaşkanını hep birlikte seçeceğiz dedi.
Buradan size söz veriyorum. Asla yılmayacağız. Asla pes etmeyeceğiz. Birbirimize kenetlenerek, çoğalarak yolumuza pes etmeden devam edeceğiz.